Hayırlı geceler Kadı Efendi.
Hayırlı geceler koçum. Bu saatte Dersaadet'te yol mu kesersiniz ulan?
Dur oğul dur. Bunlar sultanımızın özel muhafızları.
Kusura kalmayın ağalar.
Hayırdır?
Kadı Efendi, karakoldan Boris Zaharyas'ın evinde olduğunuzu öğrendik. Sizi almaya geliyorduk. Sultanımız huzuruna sizi bekler.
Buyurun gidelim.
Saraya değil efendim. Beni takip edin.
Hayırdır inşallah.
Siz durun hele. Sultanım.
Gel Kadı Efendi. Kadı Efendi. Bu konuşma kati suretle gizlidir.
Emredersiniz sultanım.
Evet paşa, anlat bakalım.
Kadı Efendi, bu akşam vahim bir olay yaşandı. Emanet-i Mukaddese'nin en kıymetlilerinden Hazreti Osman'dan yadigar Kur'an-ı Kerim çalındı.
Ne? O kadar muhafız arasından nasıl olur?
Bu olay işitilirse
Bu olay işitilmeyecek. Eğer bu olay işitilirse bundan sizi şahsen sorumlu tutarım Selim Paşa, bilesiniz.
Sultanım, müsaadeniz olursa olayın vehametini anladım. Bu meselenin hiç kimse tarafından siyaset malzemesi yapılmasına müsaade etmeyeceğiz. Kutsal emanetleri koruyamadılar dedirtmeyeceğiz inşallah.
İnşallah.
Şimdi müsaadeniz olursa tahkikate başlamak isterim. Zira kaybedilecek vakit yok.
Âlâ. Âlâ Kadı Efendi. Selim Paşa sana bu konuda ne istersen sağlayacak. Bilesiniz. Allah yolunuzu açık etsin.
Amin.
Sultanım. Rabbim bizi imtihan ediyor Mustafa'm. Bu sefer işimiz çok zor.